Şimdi Zafran'da biliyorsunuz belediyemiz Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan bir e, arsalar manzumesi, yani orada arsa üretildi. Buralara inşaat yapılabilir diye o zaman methedilip satıldı. Hatta ki Nazif Bilginoğlu Başkanım buradaysa ihale komisyon başkanıydı, o gün gündeme gelmişti. Depremin olduğu gün satış yaptılar. Şimdi bize şikayetler geldi, belki belediye de gelmiştir. Ee, Zafran'da inşaat yapılamıyor o bölgelerde. Niye? Yol açılmamış. Geçen yıl bir ihale yapılmıştı. Yani oranın yolları açılsın diye bir ihale yapılmıştı. Bunu özellikle sözlü soru önergesi olarak söylüyorum. Bunun da e, cevabını yazılı olarak verebilirler değerli e, yetkililer. Oradaki yollar yapıldı, ihale edildi. O ihalenin sonucu ne oldu? Yollar niye bitmemiş? İnşaat yapacak olanlar niye kamyon, grader, kepçesini arsasının üzerine bir sondaj makinesini götüremiyorlar? Biz tabii bununla ilgili e, gerekli e, dilekçelerimizi de vereceğiz. Ama öncelikle e, belediyemizden alacağımız cevabı da bekleyeceğiz.